Evet arkadaşlar merhaba, sayın ustalarım merhaba. Yine bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda Mercedes'lerde kronik diyorlar, kronik değil, yağsızlıkla alakalı sunroof'ta arıza kaynaklanıyor. Bir tarafı kalkıyor, bir tarafı kalkmıyor veya hiç kalkmıyor veya hiç kapanmıyor. Bununla ilgili bir e, tamir takımı getirdik yurt dışından. Problemsiz, sorunsuz bir ürün. Onunla ilgili bir video yapacağız. Burada bir Mercedes A kasamız var arkadaşlar. Ürünü bu arabada monte ettik. Çetin Usta anahtarını getir, ben kayıt alayım, sen çalıştır. Bu arabada bu ürünü monte ettik, çalıştırdık ve hiçbir problemi yok. Yani bu arabada derken bundan önce en az minimum yirmi arabaya taktık. Ee, ancak e, bu arabada da size videoyu paylaşmak istedim. Çünkü ürünü artık adetli vaziyette getirdik. Kendimiz kullanmaktan ziyade şu an itibariyle piyasaya satışını da sunmaktayız. Piyasada satılan ürünler var arkadaşlar. Takılıyor, bir kere çalışıyor veya arabanın üzerine takıldıktan sonra camın ağırlığıyla çalışmıyor. Problem yaşanıyor. Bizim ürünümüzde Allah'ın izniyle öyle bir problem yok. Bizim ürünümüz sorunsuz. Şekil A'da gördüğünüz gibi camımız kayıyor ve şu anda kapatıyor usta. Görüyoruz. Ürün problemsiz, tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Evet. Yine burada bir Mercedes A kasamız var. Bu arada arkadaşlar getirmiş olduğumuz tamir takımlarını dört değişik şekilde getirdik. Mercedes A kasa, Mercedes B kasa, Mercedes C kasa ve Mercedes C L A olarak dört ayrı tamir takımı getirdik arkadaşlar. Kısmetse bir on on beş güne kadar S kasanınki de gelecek. Tabi bu işlemi yapmak için arkadaşlar tavan döşemesi böyle sökülüyor. Ve sunroof mekanizmasını birazdan ustam ilk önce ön sinekliğini, sonra arka sunroof perdesini, yani arka taraftan ön sunroof perdesini alacak ve devamında mekanizma dışarıya çıkacak. Ürün bu şekilde tezgaha alındıktan sonra montajı yapılacak ve ürünümüzü görme şansınız da olacak. Orhan Usta tutalım. Aracımızın plakasını göstermemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bu mesela elimizdeki ürün Mercedes A kasanınki. Uzak doğuda kalıplarını gönderdik arkadaşlar. Birinci sınıf ürün yapan bir fabrikada bunun çalışması yapıldı, denemesi yapıldı. Dışarıda ayakta denemeleri de yapıldı. Dışarıda ayaktaki denemeler çok önemli değil arkadaşlar. Önemli olan cam takıldığınca araba kasasında, kasanın bombesinde, camın bombesinde çalışması. Ürün görüldüğü gibi sorunsuz.
Ürün uzak doğuda üretimi yapıldı ve bizim merkezimizden bize geliyor. Ürünümüzün fiyatı da arkadaşlar hiç uçuk kaçık fiyatta değil. Çok da cüzi fiyatlarda. Sitemizde bunu görebilirsiniz. Sunroofcum nokta com'da veya sahibinden nokta com'a da arkadaşlar sanırım bugün koyacaklar. Dediğimiz gibi ürün Mercedes A kasa, Mercedes B kasa, Mercedes C iki yüz beş kasa ve Mercedes C L A olarak dört ayrı tamir takımı var arkadaşlar. Hepsine ayrı ürün kullanılıyor. Hepsine ayrı malzeme takılıyor ve devamında Mercedes S kasa içinde getireceğiz kısmetse on beş güne yirmi güne bilemedik bir aya. Çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. T L'miz ülkemizde kalsın. Büyük paralar harcamaya gerek yok. Kalite tesadüf değildir arkadaşlar. Kuzenler Sunroof bin dokuz yüz doksan iki senesinden itibaren siz değerli müşterilerine ve ustalarına hizmet etmekten gurur duyar. Herkese hayırlı günler temenni ediyorum.